Kesebilirsin.
Kesin.
Fatih dokuz demesin. Niye dokuz diyoruz ki? sekiz bitti artık. dört artı dört artı dört Ha?
diyebilirsin.
Tabletler olmadığı için sadece
Sadece oradan ders anlatıyorsunuz.
ders anlatıyoruz.
Herkes dinliyor.
Evet, dinliyor şeklinde yürütüyoruz.
Nasıl olması gerektiğini siz anlatamayacak. Anlatacak mısın? Nerede o şey?
Buradayım.
Kalemin özel kalemiyle kare ve dikdörtgende açılar.
Hı.
Bu şöyle işinizi kolaylaştırıyor. Burada kare diyoruz. Şekil çizebildiğimiz zaman bize kolaylık sağlıyor. Şu an için tabii evet, kolay çiz.
Daha kolay çiziyorsun kareyi.
Sayın Valim, bu gördüğünüz bir e, monitör aslında. Bunun arkasında şurada bilgisayar var. Öğretmen burada interneti var. E, kendi laptopunu da H D M I'den bağlayabiliyor ama hiçbir işe ihtiyacı yok. Şu anda burada hızlı bir internet var.
Ona göre.
Ben size bunu göstermek istiyorum. Siz gelmeden önce biz hız denemesi yapmıştık. Ben bir daha bir denemek istiyorum. Şu anda online deneme yapacağız. Bu sınıfa internetin kaç yani şu hız fiber optikten dolayı geliyor. Normalde fiber optik olmasa şu anda bakın doksan beş megabitle indirme hızı yapıyor. Siz soruları alabiliyorsunuz, resimleri alabiliyorsunuz, müzik dinleyebiliyorsunuz. Mesela burada ben bir örnek e, siz gelmeden yapmıştım. Kastamonu Valisi diye yazdım burada arama motoruna. Hiç internet çıkmadan. Burada bakın sizinle ilgili bir sürü fotoğrafı buraya getirebiliyor. Bu ders olursanız biliyorsunuz internette kullanılan resimlerin bir telif hakkı vardır. Bu arama motoru telif hakkı olmayanları getiriyor. Ona göre bir arama yapıyor. İleride düşünülen şu, Google'ın muadili olarak arama nokta gov nokta tr. Böyle şuradan çıkartıyor. Şuradan çıkartacağız. Şu. Şu.
Evet. Necati.
Sayın Valim de vereyim size.
Hadi bakalım. Senin bir bilgisayarın daha oldu. Hayırlı olsun. Güle güle kullanacaksın.
Sayın Valim.
Tamam. Şimdi Necati bunu alıyorsun. Kutusuyla beraber. Ertuğrul geliyor. Bak senin de bir bilgisayarın var. Öyle mi? Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Öğrenci tabletlerinin etrafında kılıf var Sayın Valim.
Güle güle kullan.
Öğretmenin telefonu korumak için.
Sayın Valim. Sayın Valim.
Evet. Evet, bu da kutusu. Hadi bakalım. Bu senin. Hadi. Dersleri anlay- anlayabiliyor musun? Ne bu?
Tamam.
Kullanım kılavuzu. Ne? Bir tahmini olan var mı? Yok mu? Size söyleyeyim, aşağı yukarı üç yüz milyar dolar civarında. Türkiye'nin bütçesi. dört yüz küsür milyar lira. İşte üç yüz, iki yüz elli üç yüz milyar dolar civarında. Bu projenin maliyeti değildir. Çok önemli. Ben benim çocuklarıma da anlatamadım. Bilmem size anlatabilecek miyiz? Bilgisayar oyun makinesi değildir.
Şeyde e, Kırşehir Vali Yardımcısıyken orada bir bilgisayarcı çocuk vardı. Herkese program yapıyordu, satıyordu, bilgisayar satıyordu, bir şeyler yapıyordu. Konuşurken dedim ki sen en çok hangi oyunu seviyorsun, ne yapıyorsun falan. Dedi ki ben bilgisayarda oyun oynamayı bilmem dedi. Hiç oynamam ben dedi. Herkese oyun satıyor. Kendisi bilgisayarda program yapıyorum dedi. Bilgisayarda oyun oynamayı bilmiyorum. Doğrusu ben de öğrenemedim bilgisayarda <laughs> oyun oynamayı. Öğrenemedim. Yani bu bilgisayarlar dünyada başka ülkelerin başaramadığı bir şeyi başarmak için bir yola çıktık. Bir sürü de para harcıyoruz. Niye? Ülkemiz ve sizler ve gelecek nesiller, gelecekte ülkemiz en gelişmiş ülkeler arasında girsin. En iyi bilgiyi biz üretelim. En iyi buluşları biz yapalım. En iyi çalışmaları biz yapalım. Bu projeden önce Türkiye'de tablet üretilmiyordu. Şimdi Vestel diye bir Türk şirketi, eskiden Vestel televizyon yapıyordu, bulldozer, e, buzdolabı yapıyordu, beyaz eşya yapıyordu ve dünyaya satıyordu. Ama bu projeyle Vestel tablet yapıyor, tablet bilgisayar yapıyor. Ve sizlerin sayesinde biz gelecekte ne yapacağız? Hedefim, amacımız ne? Dünyanın hiç kimsenin yapamadığı şeyleri biz yapacağız. Hiç kimsenin yapamadığı şeyleri biz yapacağız. Hiç kimsenin yapamadığı, hiçbir ülkenin başaramadığı birçok şeyi biz başarıyoruz. Neyi başarıyoruz? En son dünya ekonomik krizde boğuşurken